Başkan açıklama yapmaya başlamış. Hemen gidelim.
Evet.
Ertuğrul Doğan, Trabzonspor Kulübü Başkanı, bakalım neler söylüyor.
Doğrusunu söyleyeyim. Yani biraz önce soyunma odasına indim. Takımı tek tek tebrik ettim, oyuncularımızın tamamını. Mücadelelerinden dolayı tebrik ettim. Hocamızı tebrik ettim. Trabzonspor bugün sahada düzgün şekilde ahlak çerçevesi içerisinde mücadelesini etti. Aslında iki takım oyuncuları da mücadelesini verdi yani. Bu anlamda herhangi bir sıkıntı yok. Centilmence onların oyuncuları da bizim oyuncularımız da ufak tefek şeyler oldu ama herkes kendi takımı için elinden gelen mücadeleyi verdi. Buralarda hiç problem yok. Ama sürekli olarak bu daha önce de yaşandı. Ben de buna benzer açıklamaları daha önce de yaptım. Şimdi bir iptal edilen gol var. Akla mantığa sığmıyor. Yani bu kararı verenler bunu neye dayanarak veriyorlar, nasıl veriyorlar, nasıl yapıyorlar anlamak çok zor. Ağzıma da başka şeyler geliyor, söylemek istemiyorum. Konuşmamı saygı çerçevesinde sürdürmeye çalışıyorum. Trabzonspor'un hayatı hep mücadeleyle geçmiştir. Biz maç sırasında yani yönetim kurulu arkadaşlarımızla da konuştuk. Yani işin doğrusunu söyleyeyim, bir ara takımı sahadan çekmeye bile düşündük. Bu olmaz. Ya kimsenin kimseye bunu yapmaya hakkı yok. Yok, hakkı yok. Ben maçtan sonra yani dedim bu Kulüpler Birliği Başkanlığından istifa edeyim. Çıkayım çok farklı konuşayım burada. Çünkü şu anda başka bir koltuğu da temsil ediyorum. Orada da çok değerli başkanlar var. Konuşmalarımı, kelimeleri onlara da saygı çerçevesinde yapmam gerekiyor. Dolayısıyla seçerek yapıyorum. Ama sonra şöyle bir karar aldık. Yani bunu çekmenin Trabzonspor'a daha büyük zararları var. Kulüpler Birliği'ni dediğim gibi düşündük ama oradaki arkadaşlarımıza, başkanlarımıza, teveccüh gösteren arkadaşlarımıza da büyük saygısızlık olur. Ben tüm takımlarla, özellikle Anadolu takımlarıyla bu mücadeleyi çok daha sert vereceğimizi açık açık söylüyorum. Trabzonspor camiası uğraşılacak bir camia değil. Biz gerektiği yerde, gerektiği zaman gerekeni yaparız. Ama dediğim gibi seçerek kullanmak istiyorum kelimeleri. Bu artık boğazımıza kadar geldi. Kimsenin Trabzonspor'un mücadelesini bu şekilde bir kişinin inisiyatifiyle beraber bunları yapmaya hakkı yok. Camia buna izin vermez. Bu Ertuğrul Doğan işi, Ahmet, Mehmet, X'in işi falan değil. Bu Trabzonspor camiasının konusudur. Bizim camiamız da gerektiği yerde gerekeni çok fazlasıyla her zaman yapar. Herkesi çok dikkatli olmaya davet ediyorum. Bu iş böyle yürümez.
Sayın Başkan, daha önce derbi yönetmemiş bir hakem Ozan Ergün. Bu atamayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Sizler nasıl değerlendiriyorsunuz? Hiç böyle bir şey gördünüz mü daha önce?
Yani çocuk, yani arkadaşlar dediğim gibi seçerek kelimelerimi kullanmak istiyorum. Ama bazı şeyleri kör gözle parmağı sokmak gibi yapmanın bir manası yok. İki takım açısından da konuşuyorum. Dediklerimi yanlış anlamayın. Ne Fenerbahçe'nin hakkı yansın ne Trabzonspor'un yansın. Biz burada değiliz. Ama gözümüzün içine baka baka bunu yapmaya da kimsenin hakkı yok. Biz buradayız. Yani elimden geldiği kadar nezaket kuralları içerisinde konuşmaya çalışıyorum. Ama bu olmaz. Olmaz bu. Bunu yaptırmayacağız yani.
Sayın Başkanım, Antalyaspor mücadelesinde de Trabzonspor'un yine tartışmalı bir golü verilmemişti. Federasyon Başkanı'yla özel bir toplantı yapmayı düşünüyor musunuz bu gündemlerle alakalı?
Yani İbrahim Bey zaten eski Trabzonspor Başkanı. Yani onun için benim bir şey dememe çok bir gerek yok. O da iyi niyetli şekilde bunu çözmeye çalışıyordur ama bu MHK ile olmayacağını açık açık tekrar burada dile getiriyor. Net bir şekilde. Biz geçen yıl da bunu söylüyorduk. Aynı sözlerimin arkasındayım. Bu şekilde devam etmez. Bundan Türk futbolu zarar görüyor. Dediğim gibi bugün bizim başımıza, yarın Fenerbahçe'nin başına, Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın, Anadolu kulüplerinin her hafta başına geliyor. Anadolu kulüplerinin her hafta başına geliyor. Dolayısıyla biz özellikle Anadolu kulüpleriyle beraber tamamımız bu işin içerisinde daha fazla olmak durumundayız. Bu tepkiyi daha çok göstermek durumundayız. Ve bunu bir şekilde düzeltmek istiyoruz. Bunu düzeltmek zorundayız. Ya Türk futbolu için bunu söylüyorum. Yani kendimizi de geçtim. Burada bu kadar insan, bu kadar başkan çok ciddi emek veriyor, para harcıyor, zaman harcıyor, sağlığını veriyor. Böyle bir şey olmaz. Kimsenin kimseye bunu yapmaya hakkı yok arkadaşlar. Ben bunu söylüyorum.
Başkanım, soyunma odasının ilgili çok özel değilse hocaya, futbolculara neler söylüyorsunuz?
Yani hepsini gözlerinden öpüyorum dedim. Tebrik ettim. Hepsine tek tek sarıldım ve galibiyet primi verdim.
Başkanım, sezonun başı, siz de Kulüpler Birliği Başkanısınız.
Evet.
Nasıl bir karar alacaksınız? Daha 4. ve 5. haftada bunları konuşuyoruz.
Ya arkadaşlar bunların hepsini tek tek konuşacağız. Bu zaten sürekli olarak bu konu Kulüpler Birliği'nde de konuşulan konu. Herkes rahatsız. Yani daha önceki haftalarda da diğer kulüp başkanları buna benzer açıklamalar yaptılar. Herkes rahatsız. Herkes rahatsız ama bu iş çözülmüyor. Yani burada bir garip bir durum var. Bunun çözülmesi lazım. Yani <laughs> aklın yolu bir. Bunlar yani bir var ekrana bir görüntü geliyor. Maç içerisinde iki görüntü var. Ama bir görüntü ekrana yansıyor. Orada bir pozisyonlar, hareketler yapılıyor. Değişik yani çok değişik. Kasıt var.
Başkanım, konuşup da en çok ceza alan başkanlar.
Evet, o yüzden tek tek seçiyorum kelimeleri farkındaysan. Yine muhtemelen ceza verirler olsun. Ama yani konuşmadan olmaz. Bulunduğumuz pozisyonlar itibariyle daha önce ben çok daha sert açıklamalar da yaptım ama belki de şu anda da doğrusu aslında bu işin doğrusu bu. Ama Kulüpler Birliği, Trabzonspor Başkanlığı, biz Edebimizle, seviyeli bir şekilde, saygı çerçevesinde bu işleri çözmeye çalışıyoruz. Lütfen görev başında olan arkadaşlar da bizim gibi bu konulara daha farklı baksınlar. Bu böyle yürümez. Bir yerde bir gün birinin canı çok farklı yanacak, farklı şeyler olacak. Bunlara yaşanmaması lazım. Kimse bunları hak etmiyor arkadaşlar.
Başkanım, geçtiğimiz sezon yabancı VAR uygulanmıştı. Bu sezonda böyle bir talebiniz olacak mı?
Ya keşke kaliteli arkadaşlar gelseydi olurdu. Ama öyle var gelecekse hiç gelmesin tabii. O açıdan yok.
Federasyonla bir görüşmeniz olacak başkanım. Hem Kulüpler Birliği Başkanı hem de Trabzon Başkanı olarak bu konuları açacak.
Olacak, konuşacağız. Konuşacağız tabii ki. Bu şekilde bir şey dediğim gibi hiçbir kulübün, hiçbir camianın başına gelmemesi lazım arkadaşlar. Kendim için konuşmuyorum bunları. Söylüyorum. Defaatle söylüyorum. Kulüpler Birliği Başkanı olarak da şunu söyleyebilirim. Gerçekten bu işin peşindeyiz. Ne Anadolu kulüplerinin, ne İstanbul kulüplerinin, ne benim, ne onların canı yanmasın. Böyle yanmasın. Hata olur tabii ki. Biz hata olmaz demiyoruz. Hata her yerde var. Bizler de yapıyoruz. Buna da tamamız. Ama bir ekranın başında tek bir görüntüyle diğer açıları göstermeden hata yaptırtılmak da başka bir şey. Yazık. Teşekkür ediyorum. Başka sorunuz yoksa sağ olun. Beklettik sizi. İyi akşamlar arkadaşlar. Efendim burası. Kolay gelsin.
İşte Trabzonspor Kulübü Başkanı aynı zamanda Kulüpler Birliği'nde başkanı olduğu için birden fazla gömleğim var sırtımda. Onun için konuşamıyorum. Hatta bir ara takımı sahadan çekmeyi bile düşündük ama bu görevler neticesinde böyle bir şey mümkün olmazdı diyor.
Hayırlısı olmuş.
Yani
Yoksa başkan çok fazla ceza alacaktı. Kendi de söylüyor zaten. Kulüpler Birliği Başkanı olması ondan dolayı kelimeleri zaten yani prim vermesi de çok enteresan. Yani galibiyet primi ama bak ya oyuncuların mücadelesinden yana bir sıkıntı yok.
galibiyet prim verdik dedi. Verdim dedi, vereceğim dedi artık.
Oyun göremeyebiliriz veya işte hocaların eksik olduğu noktalarda olabilir ama başkanın tabii ki orada ilk önemli noktası o işte Onuachu'nun pozisyonu. Yani golü dışında işte kamerayla alakalı oraya çok anlayamadım işte. Acaba kırmızı kart pozisyonunda mı dedi? Orayı tabii burada maça da arada bakarken yani gol şeyde Onuachu'nun pozisyonunda
Yo şeyle ilgili. Golle ilgili.
Verilmeyen.
çünkü maç boyunca zaten Skriniar'la sürekli yani olması da gereken bu zaten.
Verilmedi.
Hem santrafor stoper ikisinin de temaslı oyunu zaten oynuyorlar. Bunda olması çok doğal. Ama bence sen mi demiştin Ufuk? Yani dünyanın hiçbir yerinde ben bu kadar rahat bu VAR'a gidip hani bu golün iptal edileceğini ben de görmedim.
Evet. Şimdi Ertuğrul Doğan'ın isyanının bir Trabzonspor kimliği var, bir Kulüpler Birliği kimliği var. Ben Kulüpler Birliği kimliği tarafını ele alacak olursam biz maç başladı, yayıncı hani bir oyunu durduruyorlar, yeni bir şey, nefret yok futbol var sloganı yerleştiriyorlar. Şimdi nefret yok futbol var istiyorsanız önce bu insanlara futbolu sunmanız lazım.
Türkiye futbolunu yönetenler, aktörleri değişiyor olsa da maalesef futbolun ruhunu, kültürünü ve futbola gönül vermiş insan anlamadan hareket ettikleri için biz sezon içerisinde yıllardır benzer açıklamalar ve kavgalar ve kaotik ortamlar buluyoruz. Mesela hakemlerden şikayet ediyor Kulüpler Birliği Başkanı Sayın Ertuğrul Doğan. Çok haklı çünkü yani 2026 Dünya Kupası elemelerinden çıktık ve ligi başlattık. Elemelerde bir tane Türk hakemi yok. Eskiden o elemelerin vazgeçilmezlerinden bir
Evet, evet.
Tabii.
kadro Türk kadrosuydu mesela.
Şimdi hiç yok.
Şimdi demek ki Dünya Kupası'nda da bir Türk hakem kadrosu görmeyeceğiz.
Güzel detay.
Şimdi siz oraya hakem gönderemiyorsanız hakemleriniz yetersiz demektir. Yetersiz hakemlerinizin yönettiği maçlarda da siz futbol var diyemezsiniz.
Bir lig.
Bari sloganınızı sahip çıkın.